O direksiyon sınavında iki kez takıldım ve kaldım arkadaşlar.
O yüzden
İtalya'da hele sınava girmek, geçmek.
arkadaşlar
Hadi hep birlikte tekrar soruları gözden geçirelim.
yasal
Geçerli, bir yıl geçerli. beş yıl içerisinde değişenler, öğrenciler ve tüm istediğiniz için ikametiniz başladığı gün, yani rezidans kiraları birazcık daha uygun tutmak için şehir merkezinden uzaklaşayım gibi beş yıl içerisinde değiştirebilir.
oturan
Eğer ben kullanmıyorum, acelem yok, rahatım diyorsanız da değiştirmezseniz İtalya'da sınava. Selam, merhaba dostlar, İtalya hakkında her şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir videoyla tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, bana gelen sorulardan ikinci en önemli soru ise İtalya'da Türk ehliyeti geçerli mi? Geçerliyse ne kadar geçerli ve nasıl bir süreç işleriz değiştirmek için? İşte bu videoda sizlere bunları anlatacağım. Sizlerden gelen soruları cevaplamış olacağım. Aslına bakarsanız altı ay önce böyle bir video paylaşmıştım. Bu videonun daha yalın ve daha iyi anlaşılabilmesi için bunları maddeleyerek, sıralayarak sizlere anlatmış olacağım. Videoma başlamadan önce arkadaşlar, kanalımın abone sayısı oldukça düşük. Yükseltmemiz lazım ki daha çok insanlara dokunabilirim. Daha çok insanlara bu videoları aktarabilirim. O yüzden kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Özellikle bu video için yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi baktığımızda İtalya Türk ehliyeti geçerli mi? Geçerliyse nasıl bir süreç işler? Nasıl değiştirebilirsiniz? Sizlerden gelen ilk soruyu birlikte göz atalım. Neymiş sorumuz? İtalya'da Türk ehliyeti geçerli mi? Geçerliyse ne kadar süre yasal olarak geçerli? Arkadaşlar, İtalya'da Türk ehliyetleri evet geçerli. Kullanabilirsiniz araç ama belli bir süresi var arkadaşlar. O da şu: İtalya'ya yerleştiğiniz zaman bir yıl boyunca hiçbir şekilde değişim yapmadan Türk ehliyetini İtalya'da araç kullanabilirsiniz. Zaten buraya gelen turistler ya da gezmek için gelen vatandaşlarımız ise onlar için bir sorun yok. Türk ehliyetiyle burada araba kiralayabilir, araba kullanabilir. Sadece dikkat etmeye tek gereken var, yoldaki trafik kuralları. İkinci sorumuza geçelim. Neden Türk ehliyeti İtalyan ehliyetine çevirmem gerekiyor? Çevirmezsem ne olur? Şimdi arkadaşlar, Türk ehliyetini neden İtalyan ehliyetinize çevirmeniz lazım? İlk başta onu söyleyeyim. Bir kez İtalya'da yaşıyorsanız ya da yaşamaya karar verdiyseniz Eğer İtalya hükümetinin yasalarına uygun bir şekilde davranmak istiyorsanız Türk ehliyetini bir yıl içerisinde değiştirmek zorundasınız. Aslında bir yıl içerisinde demeyeyim de bir yıl boyunca kullanabilirsiniz, sonra değiştirmek zorundasınız. Neden bu bir yılı vermişler onu da söyleyeyim. Normalde ehliyet değişimleri, yani Türk ehliyetini İtalyan ehliyetine çevirme süresi yaklaşık altı ay civarındadır. Aslına bakarsanız yasa olarak üç aydır ama bu altı ayı da bulabiliyor, sekiz ayı da bulabiliyor. O yüzden devlet size diyor ki sana bir yıl müddet veriyorum. Bu bir yıl içerisinde bu ehliyetini değiştir. Araba kullanacaksan diyor. Değiştirmediğin zaman bir yıl içerisinde ehliyetin hükümsüz oluyor. İtalya'da araba kullanamıyorsunuz. Peki çevirmezsem ne olur? Çevirmezseniz ve araba kullanmaya devam ederseniz eğer trafik polisine ya da herhangi bir, biz burada jandarma polisi diyoruz, onlara yakalanırsanız hem ceza yersiniz hem de arabanızı bağlarlar arkadaşlar. Bu sizin için eksi bir negatif suç olur. Çünkü rapor tutulmuş olur hakkınızda. Bunu yapmamanızı tavsiye ederim. Bir yıl içerisinde ehliyetinizi değiştirmenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Hadi üçüncü soruya birlikte bir göz atalım. Türk ehliyetini İtalya'da kaç yıl içinde değiştirmem lazım? Arkadaşlar aslına bakarsanız aynı soru gibi gelebilir ama aynı soru değil. İtalya'da Türk ehliyetini ne kadar süre kullanabilirimden İtalya'da Türk ehliyetini ne kadar sürede değiştirebilirim arasındaki çok farklı sorular var. İtalya'da Türk ehliyetini beş yıl içerisinde değiştirmeniz lazım. Araba kullanıyorsanız bir yıl içerisinde değiştirmeniz lazım. Çünkü bir yıl sonra araba kullanamayacaksınız. Ama araba kullanmıyorsanız size beş yıl içerisinde bu ehliyeti değiştirmeniz lazım olduğunu söylüyor. Hadi bakalım dördüncü sorunuz neymiş ona bakalım. Ehliyetimi nasıl veya nerede değiştirebilirim? Arkadaşlar ehliyetinizi nasıl Türkiye'de sürücü kursları varsa İtalya'da sürücü kursları ve bunu yapan yerler var. Neler hemen söyleyeyim. Arzu ederseniz autoscuola diyorlar. Yani aynı şekilde Türkiye'deki gibi sürücü eğitimi veren okullar gibi. İkincisi A C I diyorlar. A C I bir devlet kuruluşu. Aslına bakarsanız noter gibi bir yer. Onlar da değiştirebilir. Üçüncüsü ise ya ben her şeyi kendim yapacağım, kendim edeceğim, kendim emeğimle değiştirmek istiyorum, başkasına komisyon verip ehliyetimi değiştirmek istemiyorum diyorsanız o zaman da motorizasyon yani trafiğe gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ehliyetinizi değiştirmek için. Yani üç yerden değiştirebilirsiniz. Hadi beşinci sorunuza devam edelim. Ehliyeti değiştirmek için istenilen şartlar nelerdir? Arkadaşlar şöyle bir durum var özellikle. Aslında bunu soruya yazmayı unutmuşum.
Eski tip Türk ehliyetiyle yeni Türk tip ehliyetleri İtalya'da çevrilebiliyor mu? Aslına bakarsanız yeni tip Türk ehliyetleri İtalya'da çevrilmiyordu. Eski tip Türk ehliyetleri İtalya'da, yani beyaz olan ehliyetler İtalya'da çevriliyordu. O yüzden çok insan bekledi yeni tip Türk ehliyetini İtalyan ehliyetine çevirmek için, ama bir iki ay önce Milano konsolosluğuyla İtalyan hükümetinin arasında sekiz madde yer alıyordu. Bu sekiz maddede bir tanesi yeni tip Türk ehliyetlerin İtalyan ehliyetine çevirmesi konusunda. Çünkü eski tip Türk ehliyetleri İtalyanlar tanıyordu, çok rahat çeviriyordu ama yeni tip Türk ehliyetlerini İtalyanlar çevirmiyordu, sahte olarak görüyordu. Şimdi aralarında bir anlaşma oldu. Yeni tip Türk ehliyeti de çevrilmeye başlandı. Tabii biz bunun meyvesini aldık mı henüz bilmiyorum. O yüzden yeni tip Türk ehliyeti olanlar ve İtalyan ehliyetini çevirenler lütfen yorumlara yazarlarsa çok sevinirim arkadaşlar. O çok sancılı bir durumdu ama Milano Konsolosluğu, yani Türk hükümeti bunu halletti diye biliyorum. Şu anda daha henüz bir yorum gelmedi. Bu zamana kadar çevirdim ya da çevirmedim diye. Ben de takibindeyim. Bunun için ayrıca bilgilendireceğim. Ama şu anda yeni tip Türk ehliyetleri İtalyan ehliyetine çevrilebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ağustos ayı olduğu için büyük bir ihtimal başvuru almazlar ama Eylül ayında tekrar başvurular başlar ehliyet değişimi için. Hadi gelelim nedir şartları? Arkadaşlar sizlerden genelde dediğim gibi istenilen şey şu: İtalya'da oturum kartınızın olması, İtalya'da rezidansınız yani ikamet adresiniz olması, sürücü kursuna gittiğiniz zaman sizden sağlık muayenesi ve göz muayenesi istemesi. Bu sağlık muayenesi ve göz muayenesini zaten sürücü kursundan yaptırabilirsiniz. Belli bir ücret karşılığında yaklaşık kırk kırk beş euro civarında olması lazım. Sizden istenilen iki adet ya da yanlış hatırlamıyorsam dört adet fotoğraf. Sizden istenilen diğer bir şey ise adres beyan kağıdı, yani geçmişe dair adres beyan kağıdı. Neden? Bakıyorlar siz İtalya'da oturalı beş yıl oldu mu olmadı mı, bilginiz olsun. Ve markada bollu, onu da sürücü kursuna gittiğiniz zaman size bir kağıt veriyorlar. O kağıdı doldurarak postaneden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunları tamamladıktan sonra sürücü kursları sizin yerinize değişimi ya da A Ç E sizin yerinize değişimi yapıyor arkadaşlar. Bunu tekrar en baştan sorulardan aldığımızda size neler gerekli olduğunu tekrar anlatırım. Umarım anlamışsınızdır. Altıncı soruya gelirsek ise İtalya'ya yerleştikten sonra Türkiye'de ehliyet alsam olur mu? Bu soru bana çok geliyor ve ben hep bu soruyu cevaplamakla meşgul oluyorum. Arkadaşlar mantıken düşündüğünüz zaman, yani bir düşünün, siz Türkiye'de ehliyet almak istiyorsunuz, Türkiye'de yaşıyorsunuz ama bir türlü sınavlara geçemiyorsunuz. Gidiyorsunuz herhangi bir başka ülkeden sınavlara giriyorsunuz bir şekilde ve ehliyetinizi alıyorsunuz, geliyorsunuz Türkiye'de diyorsunuz ki ya ben ehliyetimi başka ülkeden aldım, sonra gel bunu benim ehliyetimi Türk ehliyetine çevir. Mantıklı mı? Değil. Çevrilmez. İtalya'da işte olay şu. Eğer İtalya'da oturum aldıktan sonra Türkiye'den gidip ehliyet alırsanız ehliyetinizi çeviremezsiniz. Çünkü ehliyeti aldığınız gün ile oturum aldığınız gün aynı olamaz. Sonrası oturum aldıktan sonrası olamaz. Ne olur? Oturuma almadan önce bu ehliyet elinizde olmuş olacak arkadaşlar. Yani tarihlerine bakıyor. Yani ben geldim, oturumumu aldım. Bakın bu öğrenciler için de geçerli. Bu iltica edenler için de geçerli. Bu İtalya'da yaşayanlar için de geçerli. Sonradan ehliyetinizi alıp buraya getirip çeviremezsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani ehliyetinizi daha önce almış olmanız lazım. Sonra İtalya'ya gelip başvuru yapınca, oturum izni olunca ya da öğrenciyseniz bile İtalya'dan gelmeden önce ehliyetiniz cebinizde olması lazım. Yani çünkü o tarihleri karşılaştırıyorlar. İkamet tarihinizden Türkiye'de aldığınız ehliyet tarihini karşılaştırıyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani öyle bir durum söz konusu olamaz bile. Yani gidip Türkiye'den ehliyetimi alacağım, geleceğim burada işleteceğim, böyle bir şey olamaz. Ya ikametten önce gidip, yani oturum izni almadan önce gidip alın, ehliyet kursuna yazılın, İtalya'ya öyle gelin ki ben her zaman size diyorum ki arkadaşlar İtalya'da gerçekten ehliyet almak çok zor. O yüzden Türkiye'den buraya gelmeden önce öğrenci ya da iltica eden ya da herhangi bir farklı ya da iş konusunda ya da burada çalışacak olan insanlar için, sonradan çalışacak olan insanlar için en küçük aile bireyine kadar, yani on sekiz yaşından büyük herkesin ehliyet almasını talep ediyorum. Neden? İtalya'ya geldiğinizde çok zor ehliyet almak. Çok zor demek şöyle bir şey arkadaşlar. Yani buradaki İtalyanlar bile bazen ehliyet alamıyorlar. Sınavları çok zor geçiyor, bilginiz olsun. O yüzden İtalya'ya yerleşmeyi düşünüyorsanız muhakkak Türkiye'den ehliyetinizi alıp öyle gelin buraya yerleşin arkadaşlar. Yani yerleştikten sonra Türkiye'den gidip ehliyet almanız imkansız. Hadi yedinci bir soruya geçelim. İtalya'da ehliyet almak zor mu? Hangi dilde sınav yapıyorlar? Arkadaşlar Az önce dediğim gibi İtalya'da kurallar çok fazla ağır olduğu için ehliyet almakta çok zor. Hangi dilde sınav yapıyorlar? İtalyanca, yani İtalyancayı gerçekten çok iyi bilmeniz lazım. Size başımdan geçen bir olayı anlatayım. Siz ona göre düşünün. Ben İtalya'ya geldiğimde ehliyetini çevirmek istediğimde benim hem A üç ehliyetim vardı hem de B ehliyetim vardı. Ehliyetimi çevirdim. Ben o sırada tatildeydim. Sonra bana telefon geldi. Dediler ki ehliyetiniz hazır, gelin alın. Ben de arkadaşımı gönderdim, ehliyetimi aldırdım ve kontrol ettirmedim de. Sadece isme baktım, doğruydu ama hani hangi tip ehliyet olduğunu hiç bakmadım. Dedim ki herhalde yine A üçten B vardır diye düşündüm. Neyse, geldikten sonra bir ay sonra ehliyetime bir baktım ki A üç ehliyetini, motor ehliyetini yazmayı unutmuşlar. Geri gittim, başvurdum, kabul etmediler. Bana dediler ki tekrar direksiyon sınavına gireceksin. Tekrar direksiyon sınavına girdim. Bakın ben altı yedi yıl boyunca hatta daha fazla motor kullanıyordum. O direksiyon sınavında iki kez takıldım ve kaldım arkadaşlar. Ve yaklaşık altı yüz liraya kadar da param gitti, bilginiz olsun ki ben motoru çok iyi kullanıyorum. Ama çok küçük bir takıntıda hoca beni iki defa geçirtmedi. O yüzden İtalya'da hele sınava girmek, geçmek gerçekten çok zor. Geçenler var mı? Var, helal olsun. Ama ben çok kişiyi de tanıyorum. Onca yıl burada yaşamış ama daha henüz İtalyan ehliyet sınavına girmeye korkuyor. Çünkü bazı polisler bile alamıyor. İtalyan polisler bile sınavı geçemiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hadi hep birlikte tekrar soruları gözden geçirelim. Ne konuşmuşuz? İtalya'da Türk ehliyeti geçerli mi? Geçerliyse ne kadar sürede geçerli ve nasıl değiştirebilirim İtalyan ehliyetini? Birinci sorunuz, İtalya'da Türk ehliyeti ne kadar süre yasal olarak geçerli? Bir yıl geçerli. beş yıl içerisinde değiştirebilirsiniz ama bir yıl içerisinde ehliyetinizi İtalya'da kullanabilirsiniz. Turizm amaçlı gelenlere bir şey söylemiyorum. Onlar çünkü gelip gittiği için onlarda bir sıkıntı yok. Ama oturanlar, öğrenciler ve tüm yaşayanlar için söylüyorum. Bir yıl boyunca Türk ehliyetini İtalya'da kullanabilirsiniz. Ta ki ne zaman ikametiniz oldu, yani ikamet kağıdınız olmadan, çünkü ehliyet değiştiremediğiniz için, Türk ehliyetini İtalyan ehliyetine çeviremediğiniz için ikametiniz başladığı gün, yani rezidansa diyorlar, başladığınız gün sayın bir yıl. Bir yıl sonra ehliyeti kenara koyun ama beş yıl içerisinde değiştirebilirsiniz. Ama bir yıl sonra kullanamazsınız, bilginiz olsun araba. İkinci sorunuz, neden Türk ehliyeti İtalyan ehliyetine çevirmem gerekiyor? Çevirmezsem ne olur? İşte çevirmezseniz bir yıl sonra araba kullanamayacaksınız. İtalya'da arabalar çok uygun. Yani en küçük bir çocuğun altında bile, on sekiz on dokuz yaşındaki çocuğun altında bile altında araba var. Aileler şimdi şehir merkezlerinden uzaklaşıyor.
Özellikle size söyledim ya, hani kiraları birazcık daha uygun tutmak için şehir merkezinden uzaklaşıyorsunuz. O yüzden ehliyet size çok çok lazım. Yani her aile bireyinin bir ehliyeti olsa ne kadar güzel olur. Çünkü araba burada gerçekten lüks değil, bir ihtiyaç olarak gözüküyor. O yüzden ehliyetinizi çevirmezseniz araba kullanamazsınız. Ama dediğim gibi beş yıl içerisinde değiştirebilirsiniz. beş yıldan sonra değiştiremezsiniz. Üçüncü sorumuza bakalım. Türk ehliyetini İtalya'da kaç yıl içerisinde değiştirmem lazım? Bir yılda kullanacağınız süre içerisinde değiştirmeniz lazım. Eğer ben kullanmıyorum, acelem yok, rahatım diyorsanız da bisiklet kullanırım daha iyi falan diyorsanız da ya da otobüs kullanırım ya da toplu taşımayı seçerim diyorsanız da beş yıl içerisinde değiştirdiniz, değiştirdiniz. Değiştirmezseniz İtalya'da sınava girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dördüncü soruya geçelim tekrardan. Ehliyetimi nasıl ve nerede değiştirebilirim? Türk ehliyetinizi Autoscuola ya da A C I ya da motorizasyondan çok rahat değiştirebilirsiniz. Motorizasyonu kendiniz gitmenizi önermiyorum. Çünkü sizin için zor olabilir. O yüzden Autoscuola ya da A C I'yi tercih ederim. Özellikle A C I'yi tercih ederim. Çünkü noter gibi bir yer olduğu için resmi kurum bir yer. O yüzden onlar birazcık daha hızlı yapıyorlar. Çünkü motorizasyonlarda tanıdıkları olduğu için. Yine karar sizin. Özellikle bu konuda yeni ehliyet değiştiren arkadaşlar lütfen bana yorumlarını yazsınlar. Videonun altına bekliyorum. Beşinci soruya devam edelim. Ehliyet değiştirmek için istenilen şartlar nelerdir? Birincisi, İtalya'da oturmanız gerekiyor. Yani oturum kartı olmanız lazım. İkincisi rezidansa, yani ikamet adresiniz olması lazım. Doktor kontrolü, göz kontrolü, bunları Autoscuola ya da A C'den yaptırabilirsiniz para karşılığında hiç uğraşmadan. Markada bollo on altı euroluk pul ve ayrıca ikametgah kağıdınız, onu belediyeden alacaksınız. Bunlar sizin ehliyet değişiminizin yapılması için önemli ve şart olan şeyler. Bir de tabii ki de eski Türk ehliyetiniz olacak. Altıncı soruya geçeyim. İtalya'ya yerleştikten sonra Türkiye'den ehliyet alsam olur mu? Kesinlikle olmaz. Çünkü İtalya'ya yerleştiğiniz tarih ile ehliyet aldığınız tarihin sonrasında olmaması lazım. Yani ehliyetiniz oturum aldıktan sonra olmaması lazım. Önce olması lazım. O yüzden kesinlikle kabul etmezler. Yedinci sorumuz, İtalya'da ehliyet almak zor mu? Hangi dilde sınav yapıyorlar? İtalya'da gerçekten ehliyet almak çok zor. İnanılmaz aşırı kuralları var. Ehliyet almak için de C bir seviyesinde bir dil seviyeniz olması lazım. Hangi dilde sınav yapıyorlar? Tabii ki de İtalyanca sınav yapıyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Unutmayın arkadaşlar, mutlaka İtalya'ya gelmeden önce yaşamak isteyenler, öğrenciler ya da tüm herkes, yani İtalya'ya gelip yaşamak isteyenlerin hepsinin Türkiye'den ehliyet alıp öyle gelmelerini tavsiye ediyorum.
Videomu izlediğiniz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Lütfen bana ve kanalıma destek olmak için abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altlarına yorum yazmayı unutmayın. İtalya'dan kucak dolu sevgilerle görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.